Bayandan satılık araba vardı ya. Bayandan satılık. Abi o kadar saçma bir şey ki. Onun karikatürünü yapmışlardı. Galiba Lombak'tı gene. Bayandan satılık adam alıyor, ondan sonra şeyi, koltuğu falan kokluyor. Mis gibi kokuyor falan diye. Şu bakımdan saçma abi. Abi ne kadar vuruk olup da ne kadar böyle şey yapıldığını nasıl bileceksin? Ya da şunu söyleyeyim. Hiçbir şekilde vuruk değil ama öyle bir kullanmış ki abi arabayı. Birinci viteste, ikinci viteste kullanmış sürekli. Bayan diyor sonuçta. Yaşlı teyze, yaşlı teyze de, yaşlı teyze de bayan. Yaşlı teyze de bayan. Yaşlı teyze gibi kullanmış. Full ikinci viteste, birinci viteste kullanmış abi. Yavaş yavaş gitmiş. Hani kazasız belasız deyip yavaş yavaş gitmiş. Ama birinci viteste kullanmış arabayı full. Arada ikiye falan geçmiş. Şanzımanı dağıtmış falan. <laughs> Kuzey. Daha yeni konuştuk bunu biliyor musun? Türkiye'de iki bin on üç B M W ön tarafı ile iki bin on beş arka tarafını birleştiriyorlar ve çoğu kişi, çoğu bir ekspertiz bunu fark etmiyor. Ustalarımız mükemmel. Evet, bunu yeni konuştuk. Nasıl bir ustalıktır abi o? Nasıl bir ustalık yani? Engin el freni indirmeden gidenler falan. Evet, çok mu seksist olduk? <laughs> Çok mu seksist olduk? Bayandan deyince yok, seksistlik yok ya bizde, öyle şakasını yapıyoruz. Şaka şaka. Onunla ilgili Instagram'da özellikle çok fazla paylaşılan böyle, e, şeye keşfede meşfede çıkmış bir video vardı. Feministler hazırlamış, bariz belli yani. O kadar belli ki feministlerin uydurmuş olduğu o videoyu. Çünkü bir kadın çıkıp da I'm not a feminist, I can actually cook dese harbiden iyi bir yemek gösterir yani. Makarna gösteriyor. Bildiğin hani birisi yalanda onu yapmış şey var ya işte, ateist neydi, ateist hocaya lafı sokmuş falan. Ya da eskiden şey vardı, ateistleri imana getirdik videoları falan vardı. Neyse abi, ben feminist değilim, yemek yapabiliyorum diyor, makarna gösteriyor. Ondan sonra bir tane kadın işte, güçlü kadın. Güçlü kadın tabii ki zenci ve şey şöyle, güçlü kadının özelliği şu: bir zenci, iki ama tam zenci değil, Netflix zencisi. Tam Afrikalı değil yani. Neden bilmiyorum. Tam Afrikalıları sevmiyorlar. Netflix zencisi olacak. Hafif böyle açık tenli. Böyle kıvır kıvır uzun uzun saçlar falan. O da diyor ki I'm a feminist, watch me cook diyor. Ben bir feministim. Yaptığım yemeği şimdi gör diyor. Ondan sonra bir sürü spor yapıyor. Jet ski'ye biniyor falan. Ata biniyor falan. Motosiklete biniyor falan. New Wave feministleri fark ettiniz mi arkadaşlar? New Wave feministleri. Çünkü eskiden feminist dediğin zaman kadın hakları idi. Erkek düşmanlığı değildi. Bu direkt lezbiyen. <laughs> Tipinden belli yani. Bu direkt lezbiyen abi. Çünkü öyle bir şey var. Yani şu anda kendisine feminist diyen tayfa çok farklı, radikal. Ya erkek düşmanı, erkek düşmanı olduğu için bu lez lez geziyorlar. Yani şu Lez bir insan. Hareketlerinden belli. Tavırlarından belli. Bir de bunu nereden bulacak zaten? İşte herkes şey yazmış. Ben zaten birincisini tercih ederim. En azından yemek yapabiliyor falan. Arkadaşlar bakın, feministin gerçek anlamına göre, feministin gerçek anlamına göre zaten eğer kadınsanız feministsiniz. Bu, burayı seyrediyorsanız yani bizi seyrediyorsanız gerçek anlamına göre eğer kadınsanız feministsinizdir. Eğer erkek iseniz birlikte olduğunuz kadın da aslında kelimenin gerçek anlamına göre feministtir. Neden? Çünkü yani şey olduğunuzu sanmıyorum. Ben erkeğimin altındayım. Erkeğim ne derse olur. Erkeğim ne derse o doğrudur. Emir versin bana. Emir versin bana. Do. Bilmiyorum, öyle bir kadınla birlikte ol- olduğunuzu, olmak istediğinizi sanmıyorum. Hmm. Emir versin bana. Çok hoşuma gider. Şimdi belki gözünüzün önüne gelip yani harbiden mesela erkeğim bana emir versin, bana hükmetsin, çok hoşuma gider falan diyen bir kadın gözünüzün önüne gelip bu böyle sizin hoşunuza gitmiş olabilir erkek iseniz yani. Ancak şöyle bir sıkıntısı oluyor o e, arkadaşların, çok çirkin oluyorlar. Yani mesela ben o e, şeyi duyunca ve o lafı duyunca gözümün önüne gelince direkt böyle sigara kokusu buraya kadar geldi abi kadın. <laughs> Şeylerle eşleşiyor onlar. Onlar şeylerle eşleşiyor. Kadın dediğin işte rakı içmesini bilecek. Rakı içmesini bilmeyen kadına kadın demem. Pala ana. En çok onlar dayak yiyor demiş. Şeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Evlilik programlarını biliyorsunuz. Evlilik programında kadın çıkıyor ya. Realist kadın. Diyor ki ben diyor evleneceğim, evlenmek istiyorum. Kocanızın ne özellik arıyorsunuz? Valla geliri iyi olsun beni çalıştırmasın. Geliri iyi olsun beni çalıştırmasın diyor. Çok ilginç bir şekilde işte onların tam tersi de çirkin oluyor. Ama kilo farkı falan oluyor. Bir, bir tanesi böyle saç saç rengi, saçın boyası, kilosu falan farklı oluyor. Ö- öbürü fark daha o da fa- daha farklı oluyor yani. Ama diyorum ya işte arkadaşlar, maalesef az önce söylediğimiz olay işte. Yani bu feminist derneklerin, gruplarının radikalleşeceği belliydi. Maalesef belliydi abi. Ve böyle tabii ki kendi kendisiyle dalga geçen herkese kadın düşmanı diyecekleri maalesef belliydi abi. Çünkü aslında mesela Amerika'da abi, bak Amerika'da veya Batı'nın birçok ülkesinde şimdi feminizmin amacı nedir? Kadın hakları, değil mi? Ve kadınlar hak olarak erkeklerle eşit haklara sahip olsunlar. Öyleler. Öyleler. Yani Batı'da öyleler. Bizde bile kağıt üzerine öyleler. Ama bizde kadınların kadın oldukları için sorunları var. Ama Batı'ya baktığın zaman ya belki vardır, illaki vardır ama bu insanların konuştukları olaylar, konuştukları konular değil. Uyduruyorlar. Wage gap diyorlar.
Kadınlar diyorlar daha az para alıyor. Erkekler kadınlar daha az para veriyor diyor. Bunu da nereden şey yapıyorlar? İşte kadınların toplam aldıkları para ondan sonra kişi sayısına bölüyorlar. Sonra erkeklerin toplam aldıkları para onu kişi sayısına bölüyorlar. Aa diyorlar bak erkekler daha çok kazanıyor. Demek ki seksizm var. Yani böyle götten uydurulma mağduriyetlere döndü iş maalesef. Yoksa arkadaşlar hepimiz feministiz ki. Çünkü kelime anlamı, feministin kelime anlamı haklara sahip olmayan, yani erkeklerle eşit haklara sahip olmayan kadınların haklarını yükselterek erkeklere eşit duruma getirmek isteyen kişiler. Olması gereken bu. Bu tanıma göre hepimiz feministiz. Kimse şunu demiyor ki yasal olarak kadınların daha az hakkı olsun. Kimse bunu demiyor ki. Bunu diyen mi var? Yasal olarak kadınların daha az hakkı olsun. Ha şunu diyorum, bunu diyen var derken yanlış anlamayın. Aramızda yani. Aramızda. Tabii ki bunu diyen var. Ama aramızda diyorum yani. Bunu diyen var. Hepimiz feministiz aslında yani. En feminizm karşıtıyım diyen kadın da aslında buradaysa eğer o da feminist. O da şunu demiyor ki ben benim erkeklerden daha az hakkım olmalı. Ya da ne bileyim mesela kocam beni dövüyorsa eğer haklıysa işte ceza almamalı falan. Hak ettiysem ben dayağı ceza almamalı. Öyle bir şey diyen yok ki zaten. Ama diyorum ya işte olay artık radikalliğe, olay artık erkek düşmanlığına çevrilmesinin sebebi o. Çünkü nerede para orada bokluk. Elif ne demiş? Ev hanımı kadınlar da var ama ev erkeği çok az. Nasıl eşit olsun ki para kazanma? Hayır şöyle diyorlar. Hayır şu şekilde diyorlar. Çalışanlara bölüyorlar ya. Çalışanlara böldükleri için. Mesela çalışan kadınlara bölüyorlar. Ev hanımlarından bahsetmiyorlar. Çalışan kadınlara bölüyor. Ben öyle anladım. Çalışan kadınlara bölüyorlar. Çalışan kadınların kazandığı toplam para bölü o kadınların sayısı. Çalışanların sayısı yani toplam sayısı değil. Bir de erkekleri şey yapıyorlar. Erkeklerin toplam sayısı. Yani on yedi Kasım'da zaten on yedi Kasım Dünya Erkekler Günü'nde erkek övücülüğü yapacağız. O yüzden şu an yapmaya pek gerek yok. Ama erkeklerin zaten daha fazla para kazanacakları bazı özellikleri var. Onlardan mesela en büyük özellikleri risk alma. Erkek mesela risk alıyor. Şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani evrimsel süreçte bunu sizinle mi konuştuk? Yok, arkadaşlarla konuştuk galiba. Yani topluluklarda kadının en önemli rolü çocuk doğurmak olmuş ya. E çünkü öyle. Biz bunun farkında değiliz şu anda. Çünkü e, şey ihtiyacımız yok. Çoğalmaya ihtiyacımız yok. Çoğalmaya ihtiyacımız olmadığı için ama e, şeyi düşün. Yani bir zombi apokalips olsun. Kadınlar gene aşırı değerli olur ve çocuk üretmek için. Kadınlar direkt o işte olur yani. Sürekli hamile falan kalırlar yani. En önemli şey çünkü o. Eskiden de hastalık çok fazla var ve savaş çok fazla var. Ve ne kadar çok askerin varsa o kadar güçlüsün. Nazilere yetmemiş ya, o yüzden sürekli ikiz doğuracak kadın bulmaya çalışmışlar. Çözmeye çalışmışlar bu işi. Çözebildiler mi bilmiyorum. Çözemediler deniyor bize. Secret Nazi Experiments.
O çok önemli bir şeydi. Erkek ise diğer işleri hallettiği için o konuda evrimleşti. Avcı toplayıcılık muhabbeti. Kadınlar e, toplayıcılık yaparak daha çok şey yaptılar. O şekilde evrimleştiler. Erkekler de avcılık. Avcılığın içinde işte bunların hepsi var. Risk alma var. Konfor alanının dışına çıkma var. Ondan sonra tabii fiziksel gücü tabii ki saymıyorum. Fiziksel güç zaten var. Özellikle bu iki şey. Liderlik mesela. Liderlik de çok önemli. Mesela ben çok fazla görüyorum. Liderlik yani bir mesela bir e, şirketin başına seni C E O yapıp da onun böyle reklamını yaptıkları zaman işte C E O'muz bu falan dedikleri zaman o iş bitmiyor ama. Liderlik vasfı çok önemli. Liderlik vasfı şu oluyor. Yani şu kadar kişiye hükmedebilmen lazım abi. Ve şu kadar kişiye empati yapabilmen lazım. Benim genelde çok iyi tecrübelerim olmadı abi. Böyle ilk kriz anında falan böyle kendini yere atmalar. İlk kriz anında onu bunu suçlamalar falan. İlk kriz anında kendini kaybetmeler falan. Ben bunları yaşadığım için ama en önemli özellik gerçekten risk. Erkekte şöyle bir şey var gerçekten arkadaşlar. Yani bak beş tane erkeği Amazonların arasına at. Hani diyorlar ya işte kadınlar yapamıyor çünkü eril düzen. beş tane erkeği Amazonların arasına at. Birkaç sene sonra o erkekler o Amazonların yönetim kadrosuna geçer. Onu yaparlar, bunu yaparlar. Yani fiziksel hiçbir güçleri yok düşün. Çünkü bir şey yapmaya çalışsalar Amazonlar öldürecek onları anında. Bunları alıyorlar mesela beş tane erkeği. Ne oldu oğlum, fanteziniz mi geldi? <laughs> Lan keşke beni alsalar falan mı diyorsunuz? beş tane erkeği alıyorlar mesela, diyorlar ki biz bunu, bunları sadece çocuk üretmek için kullanacağız. Bunlar bizim kölemiz olacak aslında. Biz bunları sadece çocuk üretmek için kullanacağız diyorlar. Köle gibi alıyorlar. Birkaç sene içinde yönetim kadrosuna çıkar o erkekler bak. Hatta kadınlar birbiriyle kavga etmeye başlar. Erkekler için. Erkekler birbirini çok tutuyor. Kadınlar birbirine çok düşman. Yani sabaha kadar şey desin işte feministiz bilmem neyiz kenetli. Vallahi çok düşmanlar ya. Yani neden öyle ben de bilmiyorum. Bazen de haklı da oluyorlar. Çünkü başka bir kadın kadınlığını kullanarak bunları ezip geçiyor mesela. O iş yerinde veya o yerde. Veya tam tersi oluyor. Hakkıyla kazanıyor. Bu sefer alttaki kadın orospu diye şey çıkartıyor. Dedikodu çıkartıyor ona. Ama bu para konusuna gelecek olursak abi, neden erkekler para kazanıyor? Bence çok risk aldıkları için. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Kimse şunu konuşmuyor. Risk alıp sıçan da çok insan var. Risk alıp hayatı biten çok insan var erkeklerin arasında. Erkeklerin arasında risk alıp hayatı biten çok insan var. Hayatı bitmiş yani adamın. Bütün varını yoğunu bitirmiş, sıfırlamış, intihar ediyor bazısı hatta. Erkek intiharlarının daha çok olması sebebi hatta o olabilir yani. Tabii şey de önemli erkek intiharlarında. Onu da es geçmeyelim de ayıp olmasın. Ee, erkeklere yüklenen yük. Erkeklerden beklenen yük yani. Çok fazla bir yük var. Birçok toplumda, Türkiye'de bunlara dahil. O da önemli tabii ki. Neyse abi, risk alıp sıçan da hayatı biten de intihar eden de çok erkek var. Ama kazananlar da büyük kazanıyor işte. Kazananlar da büyük kazanıyor abi. Sen şimdi para kazanan erkekler diye Elon Musk'ı, Jeff Bezos'u, Bill Gates'i falan dahil edecek olursak aa, yani.
Etmiyorlardır diye umuyorum. Wage gap diyor ya çünkü maaş. Onları da etmiyorlardır diye umuyorum yani. Çok aşırı saçma olmaz mı çünkü? Düşünsene ona ağlıyorlarmış. Neden iş kadınları daha başarısız? Eril düzenden dolayı. Nasıl bir eril düzen ben de anlamadım oğlum. Az önce konuştuk ya, araba satarken bile bayandan satılık deyince hemen böyle abazanlar atlıyor. Ne bayandan mı falan. Araba satarken bile sattırabilmek için bayandan satılık diyorsun. Bir böyle mekan, herhangi bir mekan, restoran olsun, gece kulübü olsun, kafe olsun. Elit gözükmek için daha böyle presentable kadın şey bulmaya çalışıyor. Garson bulmaya çalışıyor. Özellikle e, şeyse, parası iyiyse yani. Yüksek şeyse, pahalı bir mekansa yani. Abazanlar kadın gördü mü kendini kaybediyor ki. Ya sen şunu düşünsene. Bir kadın banyonun içine giriyor. Diyor ki banyo suyumu satıyorum. Ve kadın milyonlar kazanıyor ondan. Milyonlar kazanıyor. Bir erkek bunu yapsa, tabii ki mesela güzel bir kadın satıyor ya, yakışıklı bir erkek bunu yapsa, dese ki ben banyo suyumu satıyorum. O da satar. Ama gene erkekler alır. <laughs> Ben şimdi çıksam desem ki ben banyo suyumu satıyorum, ben de satarım ama gene erkekler alır. Vay sapık derler, o ayrı mesele de. Can Yaman satsa İtalyan kadınları kapış kapış alır. Satarlar da erkekler daha önce alır. Tabii kadınlar da almak ister de bence erkeklerden onlara sıra gelmez. Pre-order. Nothing man. Dayı bunu OnlyFans'a falan bağlamaya gerek yok. Şarkılar götün göstermeden devam edebilen var mı Amerika'da demiş. Çünkü sektör ona bağladı artık. Sektör ona bağladı. Yani gerçekten iyi müzik yapanlar da var. Çok ünlü olmuyorlar ama. Avrupa'ya baktığın zaman oluyor. Jane mesela. Jane çok iyi bir örnek.